Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Kadın Kolları Başkanlığı, Cumhuriyet Meydanı'nda kadınlar ile bir araya geldi. Kadınlar Günü'nü kutlayan yönetim vatandaşlara karanfil dağıttı. Can Tv mikrofonlarına konuşan kadın kolları üyeleri kadının önemine vurgu yaptı.
Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınların öldürülmediği, şiddet görmediği, ezilmediği, iş alanında hak sahibi olduğu bir dünya istiyor, bir Türk istiyorum.
8 Mart Kadınlar Günü hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi 8 Mart Kadınlar Günü'nün çok önemli. Aslında biz Kadınlar Günü demiyoruz. Biz Dünya Emekçi Kadınlar Günü diyoruz. Çünkü burada emekçi olmasını ifade etmemin sebebi emekçi kadının öldürülmesi sonucunda oluşan bir gün olduğu için.
Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ölümsüz, yani şiddetsiz, daha güzel günler ümit ediyorum.
Ya Kadınlar Günü için çok az kalacak söyleyeceklerim ama yani bir emek mücadelesi.
Dünyada barış olsun, özgürlük olsun. Teşekkür ederim. Şu anda burada olduğum, yani bunu anmak için çok mutluyum şu anda. Depremzedeler için şu anda burukluk var.
Neler söyleyeceksiniz? O kadar doluyum ki hangisinden başlayayım acaba? <laughs> Sadece bize zaman ayırın lütfen, sen de bir bayan olduğun için. Bizleri küçümsemeyin.
Kadın erkek eşittir deniyor. Ben eşitsizlik bir de ayrımcı bir de değilim ama kadın erkek eşit değil.
Doğanın ve de tabiatın, yaşamın en ağır yükünü çeken evde, çarşıda, pazarda her zaman çocuğuyla, eşiyle, kimle olabilir ki?
Kadınlar için güzel bir şeydir.